İstanbul'a ciddi bir Rus göçmen akını olmaya başladı. Daha önce de bunlar yaşanmıştı tarihte. E, ve bunların sonucunda İstanbul çok ciddi yaralar almıştı. Bunlardan birisi Rusya'da Sovyetler Birliği'nin kuruluşu sırasında Bolşevik devrinde, e, Komünist devriminden sonra İstanbul'a kaçan insan, e, Ruslar. E, bununla ilgili çok güzel bir makale buldum. E, bunu gönder şey yazacağım. Kısa on altı sayfa, hızlıca okunuyor, okuyabilirsiniz. Bir de ufak bir e, kitap var. E, o da Google Scholar, Google e, Books'ta var. Onları izleyebilirsiniz. Okuması eğlenceli ve bu dönemleri tekrar yaşamamızı umuyorum. E, şöyle diyor. Sayı kimi rakamlara göre iki yüz bine ulaşıyordu. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra. Kaçanlar varlıklı kimseler olmalarına karşın yanlarınıza pek az şey alabilmiş. Çoğu kez canlarını kurtarmakla yetinmişlerdi. Ee, başka bir yere de gidemiyorlarmış. İstanbul ve Sırbistan dışında Rusya'ya vize veren kimse yokmuş. Sanki günümüze benziyor değil mi? <laughs> Ee, nüfuslu bir yabancının metresi olmayı başaran, seyahat izni koparan kadınlar kocalarıyla beraber gidebiliyorlarmış. Böyle bir hale gelmiş. Ee, çok e, acıklı şeylerden bahsediyorlar burada. Burada e, Mazhar Osman'ın çok e, Yeşilay Camiası'nda yazdığı şey var. E, ufak bir e, köşe yazısı var. Burada anlattığına göre ne yazık ki Çar ordularına altı yüz sene direnen İstanbul Rus kadınlarına karşı mağlup olmuştu şeklinde. <laughs> Topla tüfekle teyyare ile kırk küsür millete İstanbul'u ezememişti ama diyor e, buna karşı ezildik diyor. E, kokain almış başını gitmiş işte başka tip şeyler. E, bu, bunu okursunuz e, şeyleri. Bu birincisiydi. E, güzel bir şey. E, iki, ikincisi de örnek şu. E, bu yazar da bir akademisyen. E, bin dokuz yüz seksen doksan birde pardon bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği çöktükten sonra İstanbul'da yaşanan e, yine Rus göçüyle o e, bin dokuz yüz on sekizdeki şeyi karşılaştırıyor. So- Komünist rejimin yıkılmasından sonra kalan göçü karşılaştırıyor. O zaman Haroşa diyorlarmış e, şeylere, e, Rusya'dan gelen kadınlara. E, sonra doksanlarda gelenlere de Natasha dedi, de, denmişti. E, ikisini birbirlerine ne kadar benzediğini gösteriyor. Şu geçmiş bir şeyden Haroşalar, Beyaz Rus İstanbul'da kadınları sanki bir korsan gemisinden çıkmış da sultana takdim edilmek üzere saraya ve esir pazarına götürülen o zamana kadar görülmemiş güzellikte sarışınlar ordusu. Erkekler ise kar- acayip kalabalık Çar ordusunun yüksek rütbeli subayları dimdik ve e, kıpkırmızı E, yakaları, üniformaları içinde generaller, kocaman kalpaklı kazaklar, Rasputin'e benzeyen Rus Ortodoks Kilisesi rahipleri Beyoğlu sokaklarında sanki Tolstoy roman e, sayfelerinden bir kalabalık dolaşıyordu. <laughs> Şu anda da böyle biraz benzer bir durum var gerçekten. <laughs> Kadıköy'de ve Beyoğlu'nda dolaşıyorlar. E, üçüncü şeyi yaşıyoruz. Tarih tekerrürden ibaretler derler ya. E, uzunca bir şey okumak istemiyorum. Siz ilginiz varsa okursunuz. E, bu yaşanan olaylar aynı şekilde e, bin dokuz yüz doksan birde cereyan etti. Şu anda da cereyan ediyor. E, Haraşolardan şikayet ederek benzer şekilde Yeltsin döneminde yine Türk hanımları Natasha'lardan şikayet olup hatta Natasha'larla Mücadele Derneği kurdular. <laughs> bin dokuz yüz on sekizin aynısı bin dokuz yüz doksanlarda yaşanmıştı. Tekrar aynı şeyi yaşayacak mıyız? Ee, şey burada <laughs> sorun burada, yani ekonomik durum da pek iyi değil. Ee, Ruslar da zaten oradan kaçan adamlar e, zeka seviyesi olarak bizden üstünler, ortalama olarak çok üstünler. Eğitim seviyesi olarak çok üstünler. Bizi çok rahat maymuna çevirebilirler. E, uyuşturucuyla işte mafyayla e, başka tip şeylerle e, zaten de çevirmişler. Bir sürü şeyler onların eline geçmiş geldikleri zaman kısa sürede. E, sinemacılık, bar, kabare, kumarhane işi kısa sürede Rus, Rusların eline geçti diyor. Evet. Böyle bir şey de sonrasında işte uyuşturucu, içki, fuhuş e, yaygınlaşmasıyla beraber İstanbul korkunç bir hale aldı. E, tabii o zaman e, işgal hükümeti vardı. Yani İngiltere idaresindeydi İstanbul. İngil- İngilizler de buna çanak tutmuşlardır ama bin dokuz yüz doksanların başında da Sovyetler Birliği çöktüğü zaman çok ciddi bir yıkım yaşandı İstanbul'da. E, üçüncü yıkım geliyor mu ve gel- gelecekse nasıl olacak? O da ayrı bir konu. Yani bu gelenler illa şey fuhuş yapacak diye bir şey yok. Rahat mafya falan da kurabilirler. <laughs> Yani hackerlıktan şeye kadar her şeyi yapabilirler. Ee, inşallah yapmazlar. Normal bir insan gibi yaşarlar. Ee, ben mülteci düşmanlığı falan yapmıyorum. Sadece tarihteki e, üçüncü tekerrürü söylemeye çalıştım.